Kazakistan'ın Almatı şehrinde Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev'in doğumunun yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla forum düzenlendi. Kazakistan-Azerbaycan Uluslararası Forumu Batı Azerbaycan'a Dönüş Çağrıları temalı forumda Haydar Aliyev'in geniş vizyonu ve liderliği ele alındı.
Kazakistan'da Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev forumda anıldı. Almatı'daki forum, Azerbaycan Cumhuriyeti Sivil Toplum Kuruluşlarına Devlet Desteği Ajansı'nın desteğiyle düzenlendi. Kazakistan-Azerbaycan Uluslararası Forumu Batı Azerbaycan'a Dönüş Çağrılı temalı forumda konuşan Türkiye'nin Almatı Başkonsolosu Evren Müderrisoğlu Türk Birliği'nin önemine değindi. Azerbaycan'ın Kazakistan'daki Büyükelçiliği'nin Almatı temsilcisi Anar Hüseyinzade de Kazakistan'ın Vatan Savaşı döneminde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne verdiği destekten duyulan memnuniyeti dile getirdi. Etkinlik kapsamında ayrıca Türk Dünyasında Yeni Çağrılar adlı panel düzenlendi. Panelde Türk Devletleri Teşkilatı'nın çalışmaları ve Türk Cumhuriyetleri arasındaki işbirliği olanakları ele alındı. Forum kapsamında Haydar Aliyev'in yüz ikinci doğum yıl dönümüne özel bir sergide yer aldı.